Herkese yeni günden selamlar canlar. Bugün vlogu biraz geç başlatıyorum. Sabahleyin işte e, hiç dışarı çıkmadık. Dünden e, haberler işte söylüyordu, elli sekiz kilo altında olanlar sakın dışarıya çıkmasın ya da dikkatli olsunlar diye, çok büyük fırtına varmış. Valla biraz evvel dışarıdan geldim. Ben elli kiloyum, kırk dokuz elli kilo civarındayım. Ama e, hani o kadar sanıldığı gibi bir fırtına yok şu anda. Bilmiyorum yüksek kesimler ne durumda ama e, o yüzden sabahtan bir dışarı çıkmamıştım. İşte siparişle e, kıymalı börek, ayıptır söylemesi, e, sipariş ettik. Kahvaltıda onu yedik çaylarımızla beraber. Ondan sonra saatimiz şu anda on beş civarlarında. Benim ne zamandır canım böyle hamsili pilav çekiyordu. Hamsiyi de eşim e, tutmuştu denizde. Ondan sonra bayağıdır difrizde duruyordu. Dedi ki annem hadi dedi bir size hamsili pilav yapayım dedi. Bir ben seviyorum, bir Sinan seviyor.
Evet.
Başka kimse sevmiyor değil mi?
Ben sevmem.
Zaten bize kadar e, hamsi tutmuş, yarım kilo civarında falan mı? Bir kilo değildir değil mi?
Kiloya yakın.
Yakın mıdır? Dur birazdan göstereceğim size.
Yakın yakın.
Ee, işte onu yapayım size dedi. İyi dedim vallahi ben de Karadenizli değilim ama şöyle düşünüyorum. E, hani kökenlerimiz şöyle düşünüyorum. Bak şimdi tarif edeceğim, belki siz oradan bulursunuz. Benim annem e, Urfalı, babam İstanbullu. Annemin kökeni Urfa, Elazığ o taraf, Anadolu tarafında, Doğu Anadolu tarafında. Babamın da annesi Amasya mıydı?
Kimin?
Babaannem.
Merzifon, Amasya.
Amasya, Merzifon, orası Karadeniz'e yakın değil mi? Herhalde bir ucundan falan böyle e, şey yapıyorum.
Olabilir.
Biraz kan çekiyor sanırım. Karadeniz yemeklerini de çok severim. Karalahana çorbasının haricinde karalahana sarmasını severim. Ondan sonra ne diyeyim, e, mısır ekmeğini çok severim. Şimdi bu hamsili pilav annem mesela hayatta ağzıma sokmam diyor ama ben çok seviyorum ve bayılıyorum. E, yani Karadeniz yemeklerine böyle birazcık şeyim var, sempatik e, duygularım var diyeyim size. Yani öyle, şimdi biz mutfaktan e, vlog başlattık arkadaşlar. Makinamı e, çalıştırdım. Marketten şey almıştım, bulaşık makinesi temizleyicisi. Onu boş bir şekilde çalıştırayım dedim. Birkaç böyle e, tabaklarda falan çıkmayan şeyler gördüm. Hatta sıyırdığımız halde koyuyoruz ama dedim bir makinenin temizlenme zamanı gelmiş sanırım. Bir arada ona tuz alalım, bak tuzu da yok.
Evet, alalım.
Ondan sonracığıma öyle makinamız çalışıyor. Şimdi annemin hamsilerini göstereceğim size. Benimle uğraşıyor. Boyumu biraz yükselteyim, böyle durmaktan belim ağrıdı. Yani öyle arkadaşlarım. Hava işte böyle bir gördüğünüz gibi yağmurlu. Yağmur bayağı yağıyor ama fırtına falan bir şey göremedim yani. Uçmadım çok şükür.
Yok canım, o kadar fırtına yok.
Yani öyle mutfak biraz aldı başını gidiyor ama kusura bakmayın, zaten bunun sonucunda her kadın gibi mutfağımızı temizleyip akşama edeceğiz arkadaşlar.
Çocuklara da içli köfte.
Çocuklara ha dur.
Tabii bizi
Çok haklı bir sebepten isyan ediyor. Bizi saymıyor musun diyor. Doğru, çocuklar var aynen.
Çocuklar var.
Biz hamsili pilav yiyeceğiz ama onlar da ekşili köfte yiyecekler. Yani böyle arkadaşlarım. Şimdi annem o mutfak hazırlığında, bildiğiniz gibi mutfak kuşum. Ben işte tesbihimi yapıyorum yine, kumaşlarımı kesiyorum falan. Odada Bakara surem, Vakıa surem e, çalıyor. Rabbim kabul etsin. Onu diyorum.
Amin.
Şimdi gelirken nasıl yağmur yağıyor. Allah kimseyi dara koymasın.
Aynen.
Gerçekten.
Evsiz barsız bırakma.
Yüce Rabbim kimseyi açıkta aç bırakmasın, kimseye muhtaç etmesin, herkese geçim rahatlığı versin inşallah. Şu iki bin yirmi beş bize böyle güzel gelsin, umutlarla gelsin, mutlulukla gelsin. Önce sağlık, sıhhat, sonra arkadaşlar para.
Amin. Tabii.
Yani gerçekten önce sağlık, sıhhat, sağlığın sıhhatin olmayınca parayı yiyemiyorsun. Zaten kafanı koyuyorsun yastığa, hiçbir şey anlamıyorsun değil mi? Önüne altınlar serseler mümkün değil.
Tabii. Yok. Hastalandım nasıl oldum?
Heh. Tabii tabii.
Yani sevdiğim çayı bile içemedim.
Size çekmedim, çekemedim. Dudaklarım nasıl bir e, şey olmuştu, uçuk olmuştu. Anlatamam. Annemle beraber hastalanmıştık arkadaşlar. Grip olduk yani o şeyden sonra. E, Aziz Mahmut Hüdayi Hazretleri'ne gittik. Herhalde kapalı ortamdayız diye düşünüyorum. Onun bir şeyi oldu. Hala kalıntısı var mesela. Bende bir burun akıntısı devam ediyor. Yani e, hastalık vermesin Yüce Rabbim. Önce sağlık ve e, sıhhat diliyorum. Ondan sonra da para. Para zaten huzuru da getiriyor, her şeyi getiriyor, borcu da ödettiriyor.
Olmuyor yani.
Yakacağını da kombinde rahat yakıyorsun, İGDAŞ'ını ödüyorsun, değil mi?
Tabii.
Elektriğini ödüyorsun, suyunu ödüyorsun. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin Yüce Rabbim.
Amin.
Çok konuştum. Hadi vlogu başlattık, gerisi gelsin inşallah. Burada hamsilerimizin kanı çıksın diye suya koydu annem.
Evet.
Ee, buraya annem kıymalarını koydu. Soğanı rondodan geçirdi. Şimdi onları dökecek. Ekşili köfteyi de çok severim yalnız.
Ben de, ben de.
Yani hem suyunu kadar içeriz. Çocuklar da içiyor maşallah.
Çok seviyorlar, evet.
Yani çok şifa dolu bir yemek.
Pirinç koyacağım biraz.
Tamam. Pirincimizi de koyduk arkadaşlar.
Baharatlar koydum.
Tamam.
Karabiber. Bir de şey, e, ne koyacaktım?
Evet.
Bulgur.
Geçen gün de komşudan e, geldi bu kiviler. Apartmana tam giriyordum. Yeni taşınmışlar sağ olsunlar. Önce babamı gördüler. Ondan sonra babamla da beraber ben yolda karşılaştım. Eve girerken işte. Sonra beraber oturduğumuzu öğrenince ay size de vereyim falan dedi e, komşu sağ olsun. İznik'teymiş annesi galiba. O bahçeden toplamışlar. Size de vereyim dedi. Bayağı vardı arabanın bagajında. Sağ olsun bu kivileri verdi. Şimdi işte e, nasıl e, yumuşar diye sordum. Elma koyacakmışız poşetin içine. Bu kivileri de onun içine koyacakmışız. Elma yumuşatuyormuş kivileri. Yani öyle. Sağ olsun var olsunlar değil mi? Allah razı olsun.
Tabii.
Komşuluk ne kadar güzel bir şey.
Ne kadar tabii.
Yani böyle şeylerimizi unutmamak lazım.
Bence de. Komşuluk gibi var mı?
Gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Kıyma olunca ne kadar rahat görüyorsun değil mi?
He, aynen öyle vallahi.
Almıştık ya şeyden. Bu da oradan alıyor.
Akşam oldu nünü.
Olsun. Allah Allah. Bir yere mi gideceksin?
Evet ya. Yok, bir yere gitmeyeceğim de.
E ne yapacaksın? E geç.
Yani geç kalkıyoruz ya.
Ama geç yapıyoruz işte. Oturuyoruz saat ikiye kadar.
Elma neredeydi?
Orada bir tane var galiba.
Bir, ha, buldum.
Ha.
Hayır hayır var bayağı. Bir tane koyayım yeterlidir herhalde.
Ha. Yeter, ne yapıyorsun? Tabii yeter.
Değil mi?
Evet, koy bakalım ne olacak. Torbaya da koy bence daha yumuşak.
Torbaya koydum zaten. Herhalde bir tane. Şöyle ağzını kapıyorum.
Onu da görünmeyen bir yere koy çünkü atmasınlar çöpleri falan oraya asma sakın.
Evet. Yumuşayacak. Benim odaya koyayım bunu.
Bence de atar matar.
Şöyle hazırladık bakalım. İnşallah doğru bir hareket yapıyorumdur. Şimdi bulaşık makinem kurutma evresindeyken ben gideyim bir şu çamaşırlarımı da bir e, çıkarayım. Askıda da vardı çamaşırlarım. Geliyorum aşkım. Bir de bunların dertleri bitmiyor.
İlk defa yapıyorum.
Yavrum benim dizmiş balıklarımı.
Ama beğenmiyorsun.
Ne alakası var? Sadece dedim ki arkadaşlar dizimini söyledim, yanlış dizmişsin diye.
He.
Gel sen diz o zaman <laughs> dedi.
Yani ne yapayım?
<laughs> Haklı haklı. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Ay bayılıyorum.
Evet bak iç pilav bayağı doldurdum.
İçin, içi altında, üstüne de hamsisini koydun.
Önce altına hamsi yaptım tabanına.
He, öyle mi? Hı.
Sonra buralara dizdim.
Hı.
Kapattım. Onu sonra kapatacaktım bence.
Hı, hı, hı.
Orada bir hata yaptım artık. Bir dahakine mod.
Neyi sonra kapatacaktın anlamadım.
Şimdi buralara hamsi diziyorsun ya şöyle.
Ha, ha, he, çeviremeyeceksin yani.
Altına da yaptım. Tabanına da hamsiden yaptım.
He, çevirirsin belki.
Pilavı döktüm. Çeviririm canım, çevrilecek zaten, onu demiyorum.
Ha,
Yani en son kapatacaktım.
anladım.
O zaman şey olacak.
Olsun canım.
Dördüncü evre ise yani bir röntgen çekildiği zaman beş derece yüzeyde ise eğer kemikler arasındaki mesafe tamamen kapanmışsa bu dördüncü evredir. En ileri derecede Dördüncü evre, ikinci, üçüncü evrelerde vardır. Eğer dördüncü evre ise bizde kilitlenme oluyor, boşluk hissi oluyor ve tedavilere rağmen yanıt vermiyorsa ve dördüncü evre ise yani adenoid tamamen sıvı bitmişse biz bu hastalarda ameliyat ancak.
Ertesi günden herkese yeniden sevgiler canlarım. Uyandık, şükürler olsun. Biraz geç uyandık ama çok şükür. Ee, ben şimdi çayı koydum. Kahvaltı edeceğiz. Buraları biraz derledim, topladım çay olana kadar. Ondan sonra vlogumuza tekrardan devam edeceğiz.
Hinal. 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 Tekinal, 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 tekinal.
Bence bu tarafa doğru.
Bum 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 bum.
Aldım bir tane.
Tamam, aldım. Sence ne? Onu da düşün de.
O bayağı
Ne sence? yüz elli liraya tamamlamış olması gerekiyor.
Bum bum bum.
Beş tane iki yüz lira.
Bum bum.
Hayır, biz üç yüz.
Bum bum
Arkadaşlar bayağı yaklaştık. Şimdi beşe çıkardığımız için ürünü üç tane aldım. Lina iki tane daha bir şey alma hakkın var. Hadi bakalım. Aman yavaş. Buradan şöyle gidelim bence. Gel. Almak zorunda değilsin, ben seni buraya getirdim. Ben seni reyonları gezdireceğim. Ee, fiyatımız arkadaşlar.
Koruma sağlıyor ya.
Şunu yapmasa olmayacak.
Peçete var mı?
Şurada var.
Öğretmen, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Ellerinizden öpüyorum. Abi. Abi.
Evet canlar, her bir koldan evde faaliyet içerisindeyiz. Ben şimdi buraların e, tozunu işte şeyini aldım, kirini aldım. Neden? Siyah öyle çok toz gösteriyor ki yani aslında bundan da pişmanız. Köşe koltuktan da pişmanız. Hani bayağıdır köşe koltuk kullanıyoruz. Evin içerisinde herhangi bir değişiklik yapamıyoruz maalesef. Ee, annem aslında bunları da vermeyi düşünüyor açıkçası. Yani tekli koltuklardan almak istiyor. Ev içerisinde, oda içerisinde rahatlıkla e, dekore edilebilen koltuklardan istiyor. Ben de buraları toparladım. İşte benim kumaş parçalarım, to-, onların e, iplikleri falan filan olunca çok fena karma karışık gösteriyor e, koltuğu da. Yani bitmiyor onun zaten e, tozu, ipliği falan. Ne kadar örtü de yaysam hiçbir şey fark etmiyor. Buranın işte tozunu aldım. Yerleri biraz süpüreyim dedim şöyle güzelce. Ondan sonra bu arada e, annemi de görmüş oldunuz. O da tavuklu patlıcan yapayım dedi. Biraz da ondan biraz size göstermek istedim. Yani böyle ev içerisinde işte bir e, faaliyet içerisindeyiz. Öyle canlar. Şimdi markete çıktık kocam beyle. O da bu saat kaç şu anda? on altı mı?
Dört.
Şu anda saat on altı. Bu saate kadar uyudu. Gece çalıştığı için yapacak bir şey yok. Yorgun argın geliyor zaten.
İyi pazarlar arkadaşlar.
Ondan sonra annem de dedi ki eksikler var dedi. Gidin alın bakayım dedi. İşte ekmek, içecek falan filan alacağız. Yemekler hazırlandı. Biz de onları almaya gidiyoruz. Hem de bir hava almış oluruz. Şöyle biraz dolaşalım dedik. Öyle yani.
Şeyi çek. Tavukları bak.
<laughs> Ya boynu tavuk gösteriyoruz.
Şey olmuş onlar. Beş tane mi altı tane mi ne olmuşlar ha.
Evet, yükselmişler. <laughs>
Geçen gördüm dört beş tane yumurta vardı.
Ha, şu arabaya bayılıyorum.
Ha fiyat.
Geçen gün fiyatını sorayım dedim.
dört yüz bin lira mı ne olmuş?
Hayır, dört yüz yetmiş beş bin.
Ha, yükselmiş.
Ama sıfır diyor. Fakat sıfır arabada plaka olmaz.
Nasıl olmaz? Olur güzel.
Oluyor mu öyle? Nasıl ya?
Plakası çıkartıp taktırıyor.
Öyle oluyor mu?
Anam kaplumbağa bak şunun.
Ha, bak ben bilmiyordum.
Şunun kaplumbağa bak.
Aşkım, aşkım, güzelim benim.
Şunun güzelliğine bak. Gel kız.
Kaçıyor ama ya. Ben o yüzden bak sevmiyorum.
Kız.
Bebeğim.
Boncuğun küçüklüğü.
Ay evet evet boncuğa benziyor.
Boncuğun küçüklüğü.
Bebeğim.
Siyah sen de.
Gel gel seveyim seni gel. Minicik bunlar.
Heh.
Götürelim mi seni annene? He?
Tamam dur.
<laughs> Zorlama zorlama.
Kız senden bizde de var bir tane.
Ay. Sana sonra mama getirelim. Hadi gidelim. Yalnız var ya güneş var. Hava buz.
Soğuk.
Her yere yağmış. Bolu, Ankara, doğu taraflar.
Ee,
Bir İstanbul anacığım karı göremedi.
bak. Bak bak.
Vallahi göremedi. Bak bunlar da çoğalmış. Bak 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 bak.
iki, dört, beş, altı tane olmuş.
Oo, şeyde de var.
Bakayım yumurta var mı?
Kümeste de var.
Giriyor şu an, yumurtlamaya giriyor galiba. Yumurtaları almışlar.
<laughs> Çok güzel tavuk sesi çıkarırım.
Bize de mi çıkartacağız?
Tabii çıkaracağım. Niye çıkarmayayım? Ben doğalım sonuçta.
<coughs> Ee, fena.
Ay buz gibi Hikmet. Vallahi soğuk. Değil mi? Çayımızı içtik bir bardak. Kahvaltı edemedik hocam bey. Çünkü artık akşam saati geldi. Yemek saati. O yüzden bir poğaça yedi. Bir de çay içtik işte. Şimdi markete doğru gidelim. Şu ekmeğimizi, içeceğimizi, kedi maması ve bulaşık deterjanı alacağım. Ay donuyorum. Gerçekten soğuk.
Kafasına vuruyor, suratına vuruyor diyor.
Evet evet. Zeytin var. Bir tane alacağım.
Olmadı.
Şöyle onluyu aldım. Başka, başka bir şeye ihtiyacım yok burada.
Ben diyorum keşke yapacaktım da ya rahatsızlandım geçen hafta böyle Hepimiz öyleyiz. Kalçam, evet, kalçamda şey oldu. O sehpayı alırken kalçamın domates zedelenmesi oldu. Onu kullandım. Bana ilaç verdi. Evet. Ondan sonra bana kas gevşetici falan verdi. Onlar da midem hiç iyi gelmedi. Ben ara tatilde burada değildim. Kız kardeşimin yanındaydım. Bir hafta orada kaldık. Çocuklarla falan. Dışarı çağırıyorlardı. Orada da ilaçlarımı kullandım. İlaç bana dokundu. Midem o kadar rahatsız ki. Midem bulandı.
Gel.
Daha yemeğim kaldı. Yemek yemedim.
Burada pilavımız hazır. Hem de şehriyeli en sevdiğimden. Burada da beşamelli tavuklu patlıcan yemeğimiz var. Anişkom ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Bizlere afiyet olsun canlarım. Sizler de göz hakkınızı helal edin lütfen. Rabbim sizlere kat be katını versin inşallah. Sofralarımıza Halil İbrahim bereketi versin.
Akşam ettik canlar. Yemeğimizi yedik çok şükür. Şimdi çaylarımızı koyacağız. Biraz çay keyfi yapalım. Ondan sonra da burayı toparlarız. Şimdi size bir iki parça bir şey göstermek istiyorum. Bizim yeni yıl hediyelerimiz. Ee, annem işte bana almıştı. Kargo paketini açtım ama size göstereyim. Hatta ben bunları yıkamıştım da makineden e, çıkarıp asmıştım. Şimdi kurudular, öyle göstereyim dedim. Hayatta normalde leoparlı giymezdim. Hani böyle yine de böyle her tarafı leoparlı olan şeyleri çok sevmiyorum. Bu çok kibar geldi. Şöyle ince bir kadife e, eşofman takımı aldı. Sağ olsun bana. Bu otuz altı beden arkadaşlar. E, şöyle kenarları, kenar kısımları leoparlı. İşte iç kısmı şurası leoparlı. Şurasına hiç dikkat etmedim. Hatta bakayım sizlerle beraber. Tamam, sadece kafa kısmı, yani kapüşon kısmında leopar varmış. Dışarıdan şöyle şu, şu şekilde görünüyor yani. Hani böyle her tarafımı leoparı bulamadım. Çok da güzelmiş, çok da beğendim. Şöyle göstereyim. Alt kısmında da kenar kısımlarında yine leoparımız var. Kadife ama çok güzel, çok kibar duruyor yani. Ve rahat. Ee, şuraları lastikli. Yani şu şekilde. Çok beğendim. Sonra bir de ke-, e, bana alırken kendine de almış leopar. O da bu aralar merak sardı böyle. Şu da anneminki, size göstermiş olayım. Şöyle. Biz bunu normalde e, benimki gibi zannediyorduk. Tam fermuar zannediyorduk. Yarım fermuarmış. Bu da kapüşonlu. Şöyle. Bu da kaç beden? kırk beden miydi? M beden. otuz sekiz beden yani. Ondan sonracığıma bu da alt kısmı. Onun da kenarları böyle. Anneminkilerin e, leoparı şeyli, beyaz pembe siyahlı. Ama şöyle ki şu e, kısmını dikkat etmedi herhalde. Lastikli, yani benimki gibi olmasını istemiş. Fakat bu lastiksiz olarak bunu herhalde diyorum terziye yaptıracak. Öyle düşünüyorum. Bir de bizim böyle hani e, takviyeye ihtiyacımız var biliyorsunuz, belirli bir yaştan sonra ayakta durmamız için gerçekten işe yarıyor. E, şöyle bir kolajen biyotin aldık arkadaşlar. Onu içiyorum.
Ve faydasını da veriyorum hem ruha hem fiziken, e, bedenen ve ruhen güçlü olmamızı. Yani daha e, nasıl derler, daha motive edici şekilde yaşam şartlarına bağlıyoruz kendimizi. O yüzden yani bunu aldık. Çok da faydalı, faydasını da görüyorum. Ben ona zaten yeni, yeni yıl hediyesi bir anda tesadüf olmuştu. Teddy'de gezerken bir önceki vlogumda görmüştünüz. Çaydanlık hediye etmiştim. Almıştım daha doğrusu. Yani öyle canlar, aldıklarımız bu kadar. Akşamı ettik, yemeklerimizi yedik. Çaylarımızı içtik çok şükür. Yarın pazartesi okul zamanı, yine her zamanki gibi rutin e, işlerimizi yapıyoruz. Çok şükür diyelim bugünlerimize. Beni buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok memnun olacağım. Kanalımı yükseltelim arkadaşlar. Sizin sayenizde, sizin beğenilerinizle, yorumlarınızla bu kanal ortaya çıkıyor. Ee, izleyenler de takip butonuna basarsa çok mutlu olacağım. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.